Uçsuz bucaksız vahşi batı toprakları, birbirinden azılı haydutlar, çeteler ve daha fazlası hepsi bu oyunda.
About ethics.
İşte karşınızda Red Dead Online.
Long and
Herkese merhaba sevgili Teknolojioku takipçileri. Monster Notebook katkılarıyla hazırladığımız Oyun Canavarı programının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bu haftaki bölümde sizlerle birlikte Red Dead Online oyununa göz atacağız. Şimdi bu oyun çok yeni bir oyun değil arkadaşlar. Onu baştan söyleyelim. Aslında bilenler biliyordur, bilmeyenler için mutlaka hatırlatmakta fayda var. Red Dead Redemption iki oyunu iki bin on sekiz yılında Rockstar Games tarafından piyasaya sürülmüştü. Oyunda devasa bir dünyada bir kovboyu canlandırıyorduk ve bu kovboyumuz çeşitli maceralara atılıyordu. Aynı zamanda oyunun bir de online sürümü de iki bin on dokuz yılında piyasaya sürülmüştü arkadaşlar. Bu online sürümde ise arkadaşlarımızla çeşitli maceralara atılıyorduk ve farklı farklı oyun modları da yine bu sürümde bulunuyordu. İşte Rockstar Games, ki belki aramızda hatırlayanlar vardır, aynı zamanda G T A beşin de yapımcı firması kendileri, dedi ki ya ben bu oyunu güzel satıyorum. Güzel de bir oyun. Normal Red Dead Redemption ikiyi alanlar online'da oynayabiliyorlardı. Red Dead Redemption ikiyi almayanlara da biz bu oyunu sunalım. Ve ne yaptı arkadaşlar? Aralık ayı itibariyle, Aralık iki bin yirmi itibariyle Red Dead Online oyununu bağımsız bir oyun haline getirdi. Sizde eğer oyunun orijinali yoksa bile bu oyunu oynayabileceksiniz arkadaşlar. Ve fiyatı da çok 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 uygun. En azından bizim gibi döviz kuruyla yaşamak zorunda olan ülkeler için bile çok uygun. Sadece ve sadece beş dolar olarak açıklandı arkadaşlar fiyatı. Ama bu rakam Şubat ayında artacak. Onu da söylemiş olalım. beş dolarda bugünkü kurla konuştuğumuz zaman yaklaşık olarak kırk T L'ye geliyor. Eğer Şubat ayında alırsanız, yani Şubat iki bin yirmi birde kadar alırsanız bu fiyatı alacaksınız. Alamazsınız yüz elli dokuz lira çıkacak fiyatı. Onu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, birazcık size oyunla ilgili bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Şimdi açıldığı zaman Red Dead Online yazıyor zaten karşımızda geliyor. Hikaye modunu oynayamıyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Eğer hikaye modunu satın almadıysanız bu modu bu oyunda, yani sadece online'ı alıp hikaye modunu oynayamıyorsunuz. Ama benim şahsi fikrim, online tarafında da bir sürü şey var zaten, seçenek var arkadaşlar. Bunu rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Şimdi farklı farklı oyun modları var. Online taraftan bahsediyorum. Free Roam dediği bir mod var. Bu modda arkadaşlar serbest takılıyorsunuz. Tabiri zaten anlaşılıyor buradan da. Bu arada oyun tamamen İngilizce ne yazık ki. Eğer bir parça da olsa İngilizce bilmiyorsanız sıkıntı olabilecek bir durumla karşı karşıyasınız. Onu da söylemiş olalım. Oyunun toplam istediği yer alanı ise yüz yirmi gigabayt arkadaşlar. Hatta şimdi ben ekranda size sistem gereksinimlerini de söyleyeyim. Minimum ve tavsiye edilen sistem gereksinimleri var. Çok güçlü bir bilgisayar istemiyor ama fena da bir donanım istiyor, öyle söyleyeyim. Yani kötü bir olmayan bir donanım istiyor. Onunla bahsetmekte fayda var. Biz, ben Monster Huma H beş hem oyun hem iş bilgisayarımla oynuyorum. Gayet de yeterli oluyor. bin altı yüz elli Ti var üzerinde, onu söylemiş olalım.
Free Roam dedik. Bounty Hunter var. Bounty Hunter'da da adı anlaşılıyor aslında. Biraz kelle avcısıyız burada. Suçluları avlıyoruz ve para kazanıyoruz. E, Moonshiner diye bir modu var. E, kendi bir alanınızı açıyorsunuz. Bir e, iş kuruyorsunuz. Bir yer satın alıyorsunuz bu, bu, bu şeyde. Trader'da bir ticaret erbabı oluyorsunuz. Dükkanınız oluyor. Bir şeyler satıyorsunuz kampta. Sonra devam edelim biz. E, Trader dedik. Collector dedik. Collector'da da böyle geziyorsunuz istediğiniz yerlerde. Camp dediğimiz kampta bir kamp kuruyorsunuz. Kamp hayatı yaşıyorsunuz. Posse Up'ta da çete kuruyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir e, durum söz konusu. Çeteler kuruyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Şimdi oyunda belli harcamalar yapmak zorundasınız. Bunları da ya Rockstar Games'ten para alacaksınız ya da e, kazanmanız gerekiyor. Şimdi ben Free Roam diyelim. Free Roam'u açayım. Oyunda koşarak da gidebiliyorsunuz ama şöyle söyleyeyim. E, haritanın büyüklüğü yaklaşık olarak yetmiş beş kilometre kare olduğu için koşarak bir yerden bir yere gitmeniz zor. Bir tane standart atınız var. Onu ıslık çalıyorsunuz. Islık çaldığınız zaman geliyor. Hatta oyunun başlangıcında böyle size şey söylüyor arkadaşlar. E, karakterinizin kadın mı erkek mi olacağına karar veriyorsunuz. Artı işte erkeğin saçını, gözünü, kulağına, burnunu her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Böyle özellikler var. E, ıslık çalma şeklini bile değiştirebiliyorsunuz. E, çok güzel bir vahşi batı çizilmiş. Hayvanlar var, geyikler var, ayılar var, timsahlar var yerine göre. Hani timsahın yaşayabileceği bir coğrafyada da olduğu için Amerika biliyorsunuz. Timsahlar var. Tabii bunlara karşı dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela ayı gördüğünüz zaman size saldırabiliyor. Uzak durmanız lazım. Ya da silahınız varsa ateş edip onu vurabilirsiniz ama yoksa dikkatli olmanız gerekiyor. E, timsah da hakeza öyle. Zaten atla gidiyorsanız eğer at kaçıyor onlardan, korkuyor. Hissediyor orada timsah olduğunu ya da işte ayı olduğunu. Eğer bir ırmaktan geçiyorsunuz size timsahlar ırmakta varsa saldırabiliyor. Buna da dikkat edin. Yüksekten düşerseniz ölüyorsunuz. Aynen gerçek hayatta olduğu gibi. Çok koşarsanız enerjiniz azalıyor. Hakeza atınız da öyle. Dört nala atla koşabiliyorsunuz ama atın da belli bir süresi var. O süre çerçevesinde koşabiliyorsunuz. Yani aslında dünyada yaşadığımız hani fizik kuralları, işte çeşitli kuralları, insani kurallar aslında bu oyunda da geçerli. E, birçok şey yaparak para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Vagon kaçırılıyor, vagonu geri alıyoruz. Ya da bir tren kaçırılıyor, treni geri alıyoruz. Ya da bir suçluyu yakalıyoruz, orada para kazanıyoruz. Bunların hepsini yaptığınızda para kazanıyorsunuz. E bunlar için de belli yerlere gitmeniz gerekiyor. Örneğin Bounty Hunter dediğimiz, yani o kelle avcısı olduğumuz zaman işte şeriften bir lisans almanız gerekiyor. O lisans için paraya ihtiyacınız var. Yani bu tarz böyle paralarla o paraları kazanıp sonra bir yerlerde harcıyorsunuz. Kamp kuruyorsunuz, ateş yakıyorsunuz. İşte etrafta böyle e, çeşitli satıcılar var. Onlardan bir şeyler alabiliyorsunuz. Yiyecek, içecek, çünkü yemek de yemeniz gerekiyor. Dinlenmeniz gerekiyor. Aynen gerçek hayatta olduğu gibi şey yapıyorsunuz. Tabii çatışmalar falan epey gerçekçi ama ben şunu beğenmedim. Çok zor ölüyor karşı taraftaki kişiler. Siz de zor ölüyorsunuz bu arada. Bayağı ateş ediyor, ateş ediyor, ondan sonra ölüyorsunuz. Şimdi oyun açıldı.
Adamımız burada. Ben bunu yapmıştım daha önce. Şöyle etrafında dolaşabiliyoruz. Şu anda ormandayız biz. E, free roam dediğimiz e, hani serbest dolaşmadayız. Burada haritamız var. Haritamızı görüyorsunuz. Şöyle bakalım. Şimdi bir de ben atımı çağırayım. Islık çalıyoruz burada. Scrawny Nag isimli bir atımız var. O geliyor. Bakın haritada görülüyor. Sol alt köşede bir simgemiz var. Atımız koşarak geliyor. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Nerede geldi mi şimdi? Bakayım karşıdan gelecek. Aa geldi. Bakın görüyorsunuz. Gel bakalım Scrawny Nag'ımız. Gel bakayım canım. Güzel de bir at bu. Başka atlar da alabiliyorsunuz bu arada ama onlar için para kazanmanız gerekiyor. Ben daha çok fazla oynamadım. Yaklaşık iki üç saattir oynuyorum oyunu. Atımıza bindik. Hev, koşalım bakalım biraz. Haydi dıgıdık dıgıdık dört tane koşuyoruz. Şimdi görüyorsunuz bakın şimdi atımızın belli bir yıldırım şeklinde bir simgemiz var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu bittiği zaman atın da enerjisi bitmiş oluyor. Şöyle koşalım bakalım biraz. Çeşitli binalar var, evler var. Evlere girebiliyorsunuz. Evlerden ufak tefek şeyler toplayabiliyorsunuz. Yiyecek, içecek. İşte ne bileyim varsa mermi falan toplayabiliyorsunuz. Bu arada merminiz bitebiliyor. Çeşitli silahlarınız var. Bakın burada tabancamız var. Efendime söyleyeyim tüfeğimiz var. Nişan alabiliyoruz tüfeğimizle ya da tabanca da aynı şekilde. Şöyle koşalım biraz. İnsanlarla kavga edebiliyorsunuz. Örneğin bir kelle avcılığı yaparken diyelim ki birisi çıktı karşınıza. Onu öldürmeden de yakalamanız mümkün. O zaman biraz savaş, kavga etmeniz gerekiyor. Kavga edip onu bayılttıktan sonra. Aa bakın tavşanlar var burada. Hayır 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 düşme aşağıya. Tavşancıklar var mesela. Böyle tavşanlar, farklı şeyler. Bakın burada birisi var yanımızdan geçiyor. Bu arada oyunda başkaları sizi öldürebiliyor. Başka oyuncular. Başka oyuncular gördüğünüz zaman yukarıdaki simgeler değişiyor. Orada bir başkası olduğunu anlıyorsunuz. O sizi öldürebiliyor. Yalnız öldürürse dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Öldürürse tekrar işte başka bir yerden tekrar doğup başlıyorsunuz. Şurada bir şeyler vardı. Bakın ne varmış. Burada bir hayvan kaçtı ama ne kaçtı göremedim. Domuz olabiliyor. Yaban domuzu. Burası biliyorsunuz şu anda vahşi batıdayız. Bakın önümüzden koşuyor şu anda domuz. Evet. İstersek vurabiliriz ama vurmayalım. Zavallı hayvancıya bizi öldürmeyelim. Bu şekilde bir oyun. Aslında bu oyun açık söylemek gerekirse arkadaşlar, arkadaşlarınızla oynadığınız zaman çok eğlenceli olacaktır. Böyle üç dört kişilik ekipler kurup çeşitli operasyonlar düzenleyip işte çeşitli e, suçluları yakalayıp vesaire birçok işlemi bu oyunda yapabilirsiniz. Bakın burada başka hayvanlar var. Ne bunlar? Hindi galiba. Evet. Hindiler var.
Evet, uçtular, git, gitmeye çalıştılar küçük bir şekilde. Bu şekilde arkadaşlar bir oyun. Aslında benzer, yani G T A beşte olduğu gibi hani geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Çeşitli olayları gerçekleştiriyorsunuz. Karakterinizi geliştiriyorsunuz. Tabi bu kolay olmuyor arkadaşlar. Bakın burada bir başka bir kovboy daha var ama bu oyuncu değil. Oyuncu olanların üzerinde mavi bir işaret oluyor arkadaşlar. Bunlar bilgisayarın oluşturduğu, oyunun size getirdiği karakterler. Gerçek oyuncu değil yani. Oh, bakın burada bir başka bir şey geçiyor. Bazen bunlar da size saldırabiliyor bu arada. İşte şu an başka bir yere geldik. Burada geldiğiniz yer saati, günü, tarihi, işte hava sıcaklığını falan söylüyor. Burada insanlarla etkileşime girebiliyorsunuz. Örneğin bir şey varsa burada, e, mağaza varsa buradan ufak tefek alışverişler yapabiliyorsunuz. Tabii paranız varsa arkadaşlar. Paranız yoksa yapamazsınız. Paranızın olması gerekiyor. Şöyle inelim attan bakalım. Biraz etrafa dolaşalım. Suppliers diyor. Mesela burada bir şeyler var. Bir ne varmış bakalım. İçeri giriyoruz. Evet, burası bir mağaza. Market aslında. Shopkeeper diyor. Bakalım ne varmış. Kataloğu açalım.
You must travel a lot if you make all the way.
Kataloğumuzda burada işte alabileceğimiz şeyler var.
Coffee, honey, rum, biscuits, canned items, all along the
Tonikler, işte ammunition yani silah, mermi vesaire alıyoruz burada. Bakalım neler varmış silah mermide. İşte revolver kartuşumuz var burada. Bunlar mermi yani arkadaşlar. Diğer sayfalara bakıyoruz işte, bakın. Tüfek için ve tabanca için kartuşları vesaire buradan alıyoruz arkadaşlar. Şimdi geri çıkalım. İşte buradan alışveriş yapıyorsunuz. Paranız ölçüsünde benim bir dolarım varmış ve bir nokta on dokuzluk altınım var. seksen iki de dolarım varmış. O bayağı param toplanmış bu arada ama bir şey almadım ben şu anda. Böyle işte alışveriş yapıyorsunuz. Ee, dinlenmeniz gerekebiliyor. Uyumak yok ama dinlenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Atımıza binelim. Ho, hadi bakalım koşalım birazcık. İşte oyun böyle arkadaşlar. Yani bu oyunun bir oyun mantığı birazcık online oyunlarda olduğu gibi açık söylemek gerekirse. Onun dışında hani böyle ben atıma bineyim, işte bir görev yapayım falan gibi şeyler istiyorsanız bu online oyunda hepsi var arkadaşlar. Red Dead Online'ın böyle bir özelliği de var. beş dolar da çok büyük bir para değil. Yani verilemeyecek bir para değil, en azından kırk T L için söylüyorum. Söylediğim gibi oyunun ana oyununa sahip olmanız gerekmiyor bunu oynayabilmek için. Ama hikaye modunu istiyorsanız tabii ki ana oyuna sahip olmanız gerekiyor. Onun için de ayrı para vermeniz lazım. Ama eğer ben hikaye modu benim için önemli değil, ben arkadaşlarımla oynamak istiyorum diyorsanız Red Dead Online'ın Haricen bir oyun olarak gelmesi bence çok güzel olmuş. Bu tarzı seviyorsanız, üç beş de arkadaşınız varsa hadi beraber atlarımıza binelim, Vahşi Batı'da işte çeşitli eğlencelere katılalım, bir görev yerine getirelim, karakterimizi geliştirelim diyorsanız Red Dead Online'a bir göz atmanızı kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Monster Notebook katkılarıyla hazırladığımız Oyun Canavarı'nın bu programında sizlere Red Dead Online oyununu anlatmaya çalıştık. Oyunla ilgili merak ettikleriniz varsa ya da bizim anlatmayı unuttuğumuz şöyle bir özelliği var mı, bunu yapabiliyor mu gibi sorularınız varsa bu videonun altında bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. YouTube kanalımıza abone olmayı ve isterseniz bizleri Instagram, Twitter ve Facebook gibi sosyal ağda takip etmeyi unutmayın. Farklı bir videoda, farklı bir içerikte karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.